Çok hızlı teravih kıldıran bir imamın arkasında teravih namazımız olur mu diye soru sormuş.
Şimdi kabul edecek olan Allah'tır. Allah'ımız hafizu ale salavat, namazlarınızı muhafaza edin diyor. Namazların muhafaza edilmesi tadili erkenle olur. Tadili erken farz olduğunu söyleyen, vacip olduğunu söyleyen sünnet-i müekkettir. Tadili erken ne demektir? Yani kıraatın tam olmasıdır. Okunduğu zaman maharecin tam çıkması gerekiyor. Yani Elhamdülillahi Rabbil Alemin telaffuz edilmesi lazım. Errahmanirrahim. Yani Arap bile, efendim Arapça konuşan bile anlayamayacak şey. Elhamdülillahi Rahmanirrahim. Ya Arap olan bile ne dediğini anlayamayacak şekilde olmaz ki bu. Bu kıraat olmadı. Yani verattilil Kur'ane tertila diyor. Tertil. Yani onu tek tek harflerin mehareci gerekiyor. Efendim buna hadır dediğimiz hızlı okuma şekli vardır. Efendim Elhamdülillahi Rabbil Alemin Errahmanirrahim Maliki yevmiddin İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Bunun daha hızlısını yapamazsın. Zorlaştırır. Mahareci bozarsın. Peki rüküye gidildiği zaman hiç olmazsa en az Sübhane Rabbel Azim 3 defa söylenmesi lazım. Yani rükuda efendim secdeye gittiği zaman yani en az efendim 3 defa Sübhane Rabbel Ala bunların söylenmesi lazım. Yani bu meselede üzerine durulması gereken yani celse dediğimiz orada bir Subhanallah kadar kavme dediğimiz burada mesela bunlar önemli. Yani adam mesela bazıları rükudan kalkıyor tam efendim kavme dediğimiz ayağa dikilmiyor böyle tekrar aşağı iniyor. Burada çok ciddi sıkıntılar oluyor. Yani feveylül musallin namaz kılanlara yazıklar olsun. Namazın çaput gibi insanın yüzüne çarpılması meseleleri var. Onun için bunları tek tek yani kıraati, rükûsu, secdesi incelendiği zaman en asgari 22-23 dakika. 23 dakikadan aşağıya teravih indiği zaman orada sıkıntı var. Bunu bir baksınlar yani. Teravih kaç dakikada kılındığına baksınlar. Ya 12 dakikada <laughs> teravih kıldıranlar var. Yani adam bir tanesi teravih kılıyormuş yaşlı bir de teravih kılarken imam öyle hızlı namaz kıldırıyor ki efendim yani Allahu Ekber, Semiallahu limen Allahu Ekber, ondan sonra secdeye gidiyor. Dede de efendim yani baktı ki ayağa kalkıyorlar. Elham-ı Şerif öyle okuyor ki yani secdeden ayağa kalkıyor efendim imam rüküye gidiyor. Efendim rükû secde yapıyor. Dede yetişeyim diyor. Bu sefer yani şurada namazı bitiriyor. <laughs> Yani gidiyor geliyor. Namazı böyle bitiriyor. Böyle bir namaz mı olur Allah aşkına? Yani onun için burada biz Allah'ın huzurundayız. Allah Celle Celaluhu'na kulluk yapıyoruz. Burada şöyle bir hassas bir konu var. Namaz kılana Mevla tecelli ediyor. Mevla Celle Celaluhu efendim huzuru ilahisine kulunu kabul ediyor.
Bir insan eğer namazını hızlı kılmaya kalkışırsa Allahu Teala benim huzurumdan ayrılıp daha önemli ne işim var? Benim huzurumdan ayrılmaya, benim huzurumdan efendim yani kaçmaya niye çalışıyorsun diye Allah'ın Celle Celaluhu'nun burada bir sistemi vardır. Yani sitem dediğimiz Türk şey bir kelime kalır ama yani burada feveylülül musallin meselesi. Namaz kılanlara yazıklar olsun. Ellezine mansalatım sahun. Efendim başıboş gafletle namaz kılmak. Onun için teravihi hazır kılıyoruz. Onun efendim adabını yerine getirmek lazım. Ben buna şöyle bir misal getirmişimdir. Çok hızlı namaz kılsak efendim yani ne olur? O zaman şöyle söyleyelim. Bir insan bir yemek yapıyor mesela. Yemek yaparken efendim yemeğin yapılması durumunda diyelim su, tereyağı, sıvı yağ, salça, bir de fasulye yemeği diyelim. Yani efendim salçayı, yağı, suyu koyuyor, fasulyeyi de döküyor, kaynatıyor. Yarım saat, 40 dakika neyse. Tam pişti pişmedi belli değil. Getiriyor sana buyurun yemek diyor. Yenir mi bu şimdi bu yemek? Yani garip bir şey çıkar yani. Şimdi bir yemeğin adabı var, bir usulü var, bir ahengi var. Namazın da bir ahengi var. Bunu biz Rabbimize kendimize arz ediyoruz. Allah kıldığımız namazlarımızda dergâh izzetinde kabul eylesin inşallah.
Yani namazda huşu önemli. Huşu ile namaz kılmamız gerekir.
<clears throat> Kad eflehal müminun ellezine hum fî salatihim khâşi'ûn. Sen ayeti söylüyorsun. Mevla buyuruyor ki müminler kurtuldu. Onlar namazlarında huşu sahibidirler diyor. Huş, Mevla'nın huzurundaymış gibi yani. Evet, önemli.
Evet.